Hatta birazcık ayakta mı oynasak? Pek iyi değilim bu konuda ama şu an baya baya. Tamam abi, öyle yapalım. O zaman arkadaşlar ayağa kalkıyoruz tekrardan. Of! Ah! Ayaklarım açılmamış. Baya baya. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Hiç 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 iyi hissetmiyorum. Seksi Adal mı? Abi o kamera açısı yok bugün ya. O kamera açısı zaten öyle bir kameralık şey de yok. Şöyle falan. Maksimum bu, bakın. Aa, bu arada ben bunu çıkarabilirim ha. <laughs> Şortum var. <laughs> Birçok kişi soyunuyorum sandı değil mi? Arkadaşlar bu böyle bir şey. NBA şortum vardı içimde. Birileri gerçekten soyunduğumu falan filan düşündü büyük ihtimal. Bir an <laughs> gerildiniz galiba. <clears throat> Evet, çorabı falan da ayarlayayım birazcık da. Şöyle de evet, bir soyunma yayını. Ha ha ha. Ya. Bir tık sizi korkuttum galiba. Kutay teşekkür ederim. Onun dışında lan lan yapacağım bu şeyin adını. Çünkü tepkiler çok hoşuma gitti. Lan lan. Umarım güzel bir speedrun olur bizim için. O da olduğu kadarıyla. Birazcık daha camı mı açsam? Durun camı açayım. Hop. Tekme atıyorum size değil mi buradan? Ben ayakta durmasam mı? Bir de bu kamerayı ayarlamam lazım. Bu ne abi? Bir de tişörtüm gerçekten şey. Bu arada kahvem varmış benim burada. Bunu da bir alayım. Hatta burada başka bir su daha var. Çok fazla şey var. Çok fazla şey var. Discord partner şeysi, kupası. Hoş. İçelim biraz ya, enerji ver, kafein. Kamerayı arkana koysan arkandan çekse. Abi uzanmıyor oraya kadar ya. Şöyle yapabilirim şimdilik. Bir deneme yapıyorum şu an. Şöyle bir şey. Düzgün, güzel olur mu? Bu arada çok olmamış gibi. Şöyle olsa, şöyle olsa. Yani şu an çünkü böyle. Ben yayını böyle yapıyorum abi. Şu an gördüğünüz şey bu tamamen. Children of Bodom tişörtümle beraber. Masada da sular falan filan var. Tabi buraya chat'i falan filan ayarlamadım. Chat'i şöyle mi ayarlasam? Chat. Siz şurada gözükseniz her türlü. Brawlhalla. Brawlhalla daha sonra olur. Öyle düşünüyorum.
En kötü günümde bile yanımdasın, adamsın, kralsın demiş Mirdeniz. Teşekkür ederim. Böyle böyle bir açı abi. Açıları ayarlamadım bu arada. Bu şekilde duruyor şimdilik. Yani buna biraz alışmanız lazım. Daha sonradan düzelteceğim. Benim eski bir kameram var. O kamerayı falan ayarlamaya çalışacağım. O kamerayı da ayarladıktan sonra güzel olacak. Çünkü şu an kamera açıları öyle çeşitli falan filan değil. Bir kanat verir misin? Abi verelim hemen kanat. Hızlı bir şekilde. Veremem ki kanat. Böyle abi şu an. Kanat nasıl veriliyor lan? What the heck? Arkadaşlar benim kanadım yok. Uçamıyorum bakın. Çıkmıyor hiçbir şekilde. Ah. Gece gündüz yayın yapan Adal adam. Abi öyle ya. Öyle. YouTube'a video da gelecek bu arada. Onu da şey yapmıyorum, aksatmıyorum. Tabii şöyle bir düşüneyim. Düşüneyim evet. Daha çok işimiz var. Daha güzel bir yayın patlatacağız. Ondan sonra YouTube'a video falan da filan da. Masayı o kadar yüksekte nasıl kullanıyorsun? Alçalta da biliyorum abi. Her zaman kullanmıyorum. Şu an bu kadar yüksekte olmasının sebebi ben ayaktayım. O yüzden bu ekstra olarak kalori yaktırıyor falan muhabbeti. Biraz ayakta durayım yani bir yandan. Öyle. 20 kalori daha fazla yakıyormuş metabolizmaya göre. Kilo verelim bari ya. O kadar spora gittikten sonra bir ayakta da duralım. İnsanlar geziyor. Gezerken kilo veriyor. İnsanlar full geziyor arkadaşlar. Ben neden hani geziyor vibe'ı veriyorum kendime. Bedenime bir şok uyguluyorum. Sanki geziyormuş gibi düşünüyor böyle. Ayakta yayın yapıyorum. Ondan sonra diyor ki ben 20 kalori fazladan vereyim. Evet arkadaşlar aynen öyle. Tabii ki kahvem de burada arkadaşlar. Şu şekilde. Değil mi? Starbucks'a falan gitmedim. Evde yapıldı. Hı. Öyle. Discord partner logolu. Aynen, gözünüze sokacağım. Ha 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 falan filan. O tarz şey işte. Sadece ben yoruldum arkadaşlar. Ben yoruldum. Of. Oturacağım. Oturacağım. Şu kolu da alayım şuradan da. Evet, bu kamera açısı çok kötü <laughs> bir yandan. Ya o kadar fazla şeye göre ayarlanıyor ki. Ne yapacağım şimdi? Şu kamerayı alacağım. Şöyle geleyim. Ayakta yayın. Biz ne kadardır ayakta yayın yapıyoruz bu arada? Bir saat oldu mu? 20 kalori fazladan verdim mi ben şimdi? 20 kalori fazladan verdim galiba. Abi kolum kırıldı, geçmiş olsun der misin? O merkezin bir bacağı kırılıyor, bir kolu kırılıyor. Bu yeni teknik mi abi? <laughs> Bilmiyorum artık kimin kolu gerçekten kırılıyor, kimin bacağı gerçekten kırılıyor. Anlayamıyorum çünkü. Öyle bir duruma geliyor.
Tamam, sildik. Repolit, tekrardan giriyoruz. Yeni bir seed verilsin bakalım. Kasayı gösterir misin? Kasayı göstereyim. Ama çok bir görüntü gösteremeyebilirim, onu söyleyeyim. Kasa bu. Böyle. Neden bu bayağı şey? Ben bunu bir sileyim. Şöyle. Kasa böyle abi. Bir de böyle. Böyle. Ama tabii şu an çok parlak olduğu için hakemi düzelt çok off ben <laughs> yani böyle 10 tane yayında sevmediğim sözcük var. Hepsini söyleyen bir tayfada var. Kemi düzelt çok büyük. Arkadaşlar oyun mu oynuyoruz? Oyun ekranı mı görüyorsun ya? İnadına böyle oynayacağım. Kafayı yemelik. Oğlum yayında şu an ne görüyorsun abi? Neyi blokluyor acaba bak şurada. Yani oyun modunu hayatta kalma olup olmadığını görmek, görmemek. Sinirleniyor mu bu adamlara ya? Daha kameram büyük olsa ne olur, şey ne olur? Sanki şu an speedrun'ın ortasındayız ha. Garip adamlar ya. Gerçekten garip adamlar. Abi Poppy Playtime 12 Mart'ta çıkacakmış. Bu nereden geldi? 12 Mart kim diyor? Shadow Assassin unutma dedin. Oğlum unutsaydım zaten o zaman söyleseydim. Neden hep böyle büyütüyorum? Her yayında 10 milyon kere bunu yapıyorum zaten. Yatağı düzenle. Abi yatağı görmüyorsun ki şu an. Yatağı yani bu yatağı dağınık mı yapıyor abi? Bence gayet düzenli. Yatağı bununla mı gördün abi yatağın şey olduğunu? Burada bacağıma bakın. Bir YouTube kanalında mı duydun? Aa. Trailer'da mı gizli yayın şeyi? Abi 12 Mart olması, trailer'da gizli olması bana mantıklı gelmiyor bu arada. Neden biliyor musunuz? Spider-Man'de değil mi? Yok, bu sefer Spider-Man değil. Neden biliyor musunuz? Adamlar bundan satış yapacak, tamam mı? Satış yapacaklar. Bence ne zaman çıkacağını gizlemezler yani.